Bizim bir şeyler yapabildiğimiz muhakkak. Yaratıcının bize sağladığı bu donanım dikkat çekici. Zaten önce kendimizi tanıdığımız zaman Rabbimizi tanıyabilmeye başlıyoruz. Bu arada doğrusal bir ilişki var, tersi de geçerli. Rabbimizi tanımaktan uzaklaştığımız zaman da bu kez kendimizi tanımaktan da yoksun kalmaya başlıyoruz. Allah Azze ve Celle bunu وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ, o Allah'ı unutanlar gibi olmayın. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Allah da onlara kendilerini unutturdu. Dolayısıyla farkındalık, bilinç hali, sarıldığımızda, tutunduğumuzda hem Rabbimizi tanıdığımız adım adım hem de kendimizi tanımaya yol aldığımız bir süreç ve ikisi orantılı. Eğer kendimi tanımaya devam etmek istiyorum ama Rabbimi gözden çıkarmak, onu bilmek, tanımak istemiyorum dersek, Allah Azze ve Celle bir zaman sonra sana kendini de unuttururum, kendi varlığını da unuttururum buyurdu. فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ. Bunu Hak Teala şöyle ilginç bir şekilde benzetmiş. Biz insanlar kendimizi tanımak ile Allah'ı tanımayı aynı model üzerinden uygulayabiliriz. Söz gelimi, hani biz kendimizi nasıl biliyoruz dersek, fotoğrafı gösterebilirsin, sima. Ama hani o sen misin, o sima? Yoksa sen onun içerisinde bir şey misin? Mesela yüzünü alıp başka bir yüz monte ediyorlar adama. Ha o zaman demek ki o yüz değilsin sen. Yüzünü değiştirdik ama sen hala başka bir şeysin. İçeride bu bedeni kullanan ve bize bu tepkileri veren bir şeysin. O gülen sensin, dudakları kullanıyorsun ama içeriden içeriden gülmeyi yapan sensin. O merhameti sergileyen, elbette bedeni kullanıyorsun birine iyilik ederken, ama o rahmeti sergileyen içerideki o ruhun senin, sen. Nitekim en sonunda bedenini tamamen bırakıyorsun, gidiyorsun. Biz bedene sen demiyoruz. Götürüp onu toprağa gömüyoruz, defnediyoruz. Seni Rabbe uğurluyoruz. Sen, seni hiçbir zaman görmedik.
Ben sizi hiçbir zaman görmediğim gibi siz de beni hiçbir zaman görmüyorsunuz. Hatta ben de kendimi hiçbir zaman görmüyorum. Sadece arayüzde kullandığım ve dışarı tepkilerimi vurduğum bu aygıtları görüyorsunuz. El bir aygıt, gözler yüz bir aygıt. Bunlarla dışarı tepkilerimi ortaya koyuyorum. Onlar benim özbeöz kendim değil. Sonradan kavuştum bu bedene. Anne karnında, cenin halinde annemin yediklerinden, içtiklerinden, babamın eve taşıdığı poşetin içerisindeki patlıcandan, domatesten, biberden oluşan o ceninin içerisine Allah beni yerleştirdi ve onu kullanmaya başladım. İlk zamanlarda iyi kullanamıyordum. İlk zaman iyi tutamazdım. Yeni ya kullanı. Çocuğun eline veriyorsun şeyi, sende görüyor, bakıyor ki kapağı böyle çevirerek yapıyor ama tutması kapağı daha çok var, o kapağı düzgün tutup bu hareketi öğrenene kadar. Çünkü yeni kullanıyor bedeni. Bizim kendimizi tanıdığımız süreç kendimizin yapıp ettiklerinden, dışa vurduklarından ibaret. Allah Azze ve Celle de böyledir. Cenab-ı Hakk'ı da doğrudan göremiyoruz ama yapıp ettiklerini sabah akşam görüyoruz. Bizi yaratmasını görüyoruz. Farkındalık böyle bir şey. Yağmuru indirmesini görüyoruz. Topraktan bitkiyi bitirmesini görüyoruz. Şu muazzam bilgi temelli sistemi yaratıp hizmetimize sunmuş olmasını görüyoruz. Dolayısıyla bize sağladıkları üzerinden Rabbimizi tanıyıp kabul etmemizle kendimizi tanıyıp kabul etmemiz aynı şey. Ben doğrudan kendisini görmediğim sürece dışa vurdukları üzerinden onu kabul edemem dersen Allah'ı tanımayı devre dışı bıraktığın gibi kendini de yok sayarsın. Nitekim bilim şu anda bu modeli uyguluyor ve Allah'ı yok saydığı gibi insanı da yok sayıyor. Bilime göre insanın özde bir varlığı yok. Ya konuşuyor, gülüyor, bak bu kadar davranıyor desen ben onu bunu bilmem, topraktan ibaret diyor. Toprakta çözüldüğünde tamamen kayboluyor. Dolayısıyla öyle bir metafizik özde bir varlık, ben böyle bir şey kabul etmiyorum diyor. Gülen, ağlayan, sevgi gösteren, bunları bizimle paylaşan o bir yanılgı, vehimden ibaret. Beynin sana bir oyun oynuyor. Sağ lobu başka bir şey yazıyor, sol taraf başka bir şey yazıyor. Sen arada iki tercihin arasında kalınca varmışım gibi zannediyorsun. Aslında sen yoksun diye Allah'ın ayetini bilim tescilledi. Allah'ı yok sayarsanız Allah size kendinizi de yok saydırır. Kendinizi de unutur, kendinizi de inkar edersiniz. Biz de yokuz diye.
Dolayısıyla inkar yaklaşımı, farkındalığın tersi olan negatif yaklaşım, kişiyi sözüm ona sahipsiz bir ortamda özgür yapayım derken vahşileştirir. Hem kendisini inkara hem çevresindeki insanları da inkara kadar götürür. Bu anlayışta olanlar kendilerini katletmeyi problem saymıyorlar. Yoktum ki zaten diyor. Dolayısıyla balonu patlatır gibi olacak diyor. Bum, hiçbir şey kalmayacak geriye. Bir ampulün patlaması gibi birdenbire karanlık olacak. O hissettiğim ben diye sandığım öz benliğimdeki algı aslında yokmuş. Böyle olacak. Karşısındaki adamı öldürürken de gerçekte birini öldürdüğünü düşünmüyor. Kendini var zanneden biyolojik varlıktı diyor. Kimyasal bir kirden ibaret. Bunların tanımında insanın dünya üzerindeki varlığı kimyasal bir kir. Kim söyledi bunu? Hawking. Bunların en büyük bilim adamıydı. İnsan küçük çaplı bir küre üzerindeki kimyasal bir kirden ibaret. Bu kadar özde bir ruhsal yanımız ve varlığımız yok. Bilim niye buraya geldi dayandı? Çünkü ilk düğmeyi yanlış ilikledi. Var edeni, var ettikleri üzerinden tanıyıp kabul etmeye yanaşmayınca insanı da yapıp ettikleri üzerinden, ortaya koydukları üzerinden kabul etmedi. Biz kendimize de ayna tutamıyoruz, kendimizi de özde göremiyoruz ama yapıp ettiklerimizi görüyoruz, davranışlarımızı görüyoruz. Farkındalığın yok sayıldığı sürece nankörlük diyoruz. Farkındalığın kabul edildiği, insanın farkına vardıkça takdir ettiği sürece kulun Rabbine olan şükrü, Rabbini tanıması. Cenab-ı Hak bunun gibi güzel bir bendede Daraballahu meselen qariyeten, Allah bir yerleşkenin misalini verdi size. Kânet âmineten, bu yerleşke emniyet üzereydi. Mutmainneten, güvenlik var ve bunlar mutmain bir durumdalar. Ye'tiha rizkuha ragadan min kulli mekan. Rızık her yerden geliyor. Bolca. Bir şehrin güvenliği varsa, o şehrin yemesi, içmesi, gıdası bolsa daha ne olacak? Ye'tiha rizkuha ragadan min kulli mekan. Peki başka ne gerekir?
Girişteki okuduğumuz ayette cennetani an yeminin ve şimal kulu min rizqi rabbikum meşkuru leh. İki yakası cennet olan bir şehir, yiyin Rabbinizin rızkından. Beldetun tayyibetun, hoş bir şehir ve Rabbun gafur, ve bağışlayan bir Rab. Şimdi bu örnek verdiği şehirde de her şey var. Ama bunlar ne yaptılar? Bunca nimeti yiyip içip tüketirken يَأْتِيهَا رِزْقُهَا رَغَدًا مِنْ كُلِّ مَكَانٍ فَكَفَرَتْ بِأَنْعُمِ اللّٰهِ. Allah'ın nimetlerini yok saydılar. Bunlar hep bizimdi, bizim olacak, biz sahiplendik, biz yaptık, biz ettik diye sahiplendiler. Ufak tefek şekil vermelerinden yola çıkarak nimetin esasını kendileri yapmış gibi. Biz ne yapıyoruz ki? Toprağın altından çıkardığımız taşlarla üst üste koyup bina yapıyoruz. Topraktan çıkardığımız harçlarla kenetleyip beton yapıyoruz. Bizimki sadece var olanı bir miktar şekillendirmekten ibaret. Bizi de var olanı da her şeyi yaratan asıl sahip. Onu görmezden geldiğimizde, o gafur olan Rabbi yok saydığımızda ve kefarat bi en'umillah, Allah'ın nimetlerini yok saydılar. Cenab-ı Hak ne yaptı? İyi yiyin için beni görmezden geliyorsunuz, olsun siz kulcuklarım, ben sizi tolere ederim, böyle mi diyor Cenab-ı Hak? Haşa. Allah'ın kibriyası, azameti ve büyüklüğü göz ardı edilecek, yok sayılacak, ikinci plana atılacak asla değildir. Allah Azze ve Celle kulların bu yaptığını muahaze edecek olsa, yani tam manasıyla karşılığını verecek olsa, وَلَوْ يُؤَاخِذُ اللّٰهُ النَّاسَ بِمَا كَسَبُوا مَا تَرَكَ عَلَى ظَهْرِهَا مِنْ دَابَّةٍ. O arzın üzerinde, sırtında tek bir canlı bırakmazdın diyor Cenab-ı Hak. Allah'ın yaptığı ne? Hatırlatma. Cenab-ı Hak kula hatırlatır. Demek ki kul aslında farkındalık enstrümanlarına sahiptir. İsterse inisiyatif alıp kul kendisi farkındalığa ulaşabilir. Allah bu donanımı onda yaratmış. Ve çoğu bir kısım kullar bunu yaparlar. Söz gelimi Hazreti Ebu Zer gibi radıyallahu anh ve o farkındalığa ulaşırlar. Vahiy ile temas dahi etmeden yaratıcısını tanıyan, varlığını ve onun ancak ve ancak yegane tek bir ilah olması gerektiğini öğrenen çok insanlar var.
ALLAH Azze ve Celle çünkü insanı bu donanımda yaratmış. İnsan bunu yapmaya muktedir, işlevselliği bu yönde. İnsanın fonksiyonu bu. Ama insanların çoğu yaratıcıyı tanıyıp ona boyun eğmekten, onun varlığını kabul etmektense onu yok saymayı yahut emsali başka da varlıklar varmış gibi yapıp kendisine arada alan açmayı seçer. İşte putları, şunları, bunları icat edip ilahları da kendi eliyle kontrol etmeyi seçer. Şirk koşarak o yegane ilahı arada etkisizleştirmeye çalışır. Çünkü insan buyruk ve boyunduruk altına girmeyi istemiyor, haz etmiyor, sevmiyor. İstikbaran fil ard, yerde büyüklenmek istiyor, diklenmek istiyor. Parazit duyguları var, kontrolden hoşlanmıyor, kendisini kontrol etmeyi sevmiyor. Kontrolsüz olmayı özgürlük addediyor. Dolayısıyla farkındalığımızı bloke eden şey aslında başıboşluğumuz, sor, sorumsuzluğumuz, sorumsuz kalma arzumuz daha doğrusu. Çünkü farkına varmak kontrol getiriyor bize. Bahçeye girdiniz, yiyip içiyorsunuz, bahçe sahipsiz düşüncesini seviyorsunuz. Ama tam yerken içerken arkadaşın diyor ki, vallahi bahçeye birisi girdi, herhalde buranın sahibi. Abi görmemiş gibi yapın. Görme, yiyin, bakma, bakma arkaya doğru, bakma. Niye? Çünkü bakarsak, görürsek adam gelir de bizi o halde, hayırdır hemşerim, kimin tarlasında ne yiyorsunuz derse mahcup oluruz. En azından görmüyormuş gibi yapalım. Belki bizi görmeden geçer gider. İlla gelirse de biz sahipsiz zannettik bahçeyi, görmedik. O yüzden yedik deriz, bilmedik, o yüzden mesuliyetine girmeyiz. İnsanın yaptığı buna yakın bir davranış. İçinde bulunduğu bu hayatın sahibi olduğu gerçeğiyle yüzleştikçe görmemiş gibi yapıyor. Çünkü onun varlığını sezmek, varlığını görmek ve tanımak ona karşı sorumluluk doğuruyor. Sahip o. Yediren o, içiren o, doyuran o. Yeri gelir şunu yeme der mesela. Yeri gelir şöyle davranma der mesela. Sahip bu. Sahibin söz hakkı vardır. Söz sahibindir. Niçin hüküm Allah'ın? Çünkü mülk Allah'ın, yer onun, yurt onun, varlık onun. İsterse istediğin gibi ye iç der, buna helal diyoruz. İsterse bazı şeylere buna ilişme, dokunma der. Bunlara haram diyoruz. Dolayısıyla farkındalık sorumluluk doğurduğu için insanlar farkındalıktan kaçınırlar. Yoksa farkına varamadıkları için değil, farkındalık sonuç doğurduğu, sorumluluk doğurduğu için Klasik bir davranış olarak görmemiş gibi yaparlar. Allah Azze ve Celle elçiler gönderir, uyaranlar gönderir, uyarıcılar gönderir, hatırlatır, üzerinden geçer. O yüzden Cenab-ı Hak bu misal olarak verdiği yerleşkede وَضَرَبَ اللّٰهُ مَثَلًا قَرْيَةً, bir yerleşke halkı, كَانَتْ آمِنَةً, emniyet var. Belli ki emniyet en büyük nimet. Önce onu andı Cenab-ı Hak. Emniyet belli ki en büyük nimet. İşte daha düne kadar Filistin işgal edilmiş, Filistin topraklarında olanı biteni gördünüz. Güvenlik yoksa, anneler yavrularının hayatından endişe içerisindeyse, babalar eşlerinin çocuklarının hayatından endişe içerisindeyse, varıp kapıya çıktığında kör bir kurşuna denk geleceğini düşünmekten güvenlik kaygısı içerisinde beyhuzur olur, rahatsız olur. Dolayısıyla güvenlik büyük bir nimet. Güvenlik var. Sonra gıda var. Ama bu güvenliği, gıdayı, yiyeceği, içeceği sağlayan kudreti göz ardı ettiler. Allah ne yaptı? Azze ve Celle فَأَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Allah onlara açlık elbisesini giydirdi ve korku elbisesini giydirdi. Açlığı ve korkuyu Cenab-ı Hak onlara giydirdi. بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Yapıp ettiklerinden dolayı Allah bu kez Azze ve Celle koşulları değiştirdi. O iyi giden güzel koşulları değiştirdi. Kullar demin gönüllü olarak farkına varmadılar. Şimdi Cenab-ı Hak zorunlu olarak farkına varmalarını sağlıyor. Bu aslında farkındalıktan kaçınmak kulun, kulun kendisine tuzak kurması gibi bir şey. Çünkü Cenab-ı Hak illaki bunun üzerinden bir geçecek, sana bunu bir kez daha hatırlatacak. Onun bu soft, yumuşak bir biçimde başlayan hatırlatmalarını baştan olduğu gibi sahiplenmek varken göz ardı ede ede sesini yükseltmesini sağladın. Daha daha göz ardı edersen daha yükseltir sesini. Ve bu kez daha sert önlemlerle hatırlatır sana kendisini. Biz ölünce muhtemelen hayatımıza baktığımızda başından sonuna meğer Cenab-ı Hak'la arayüzde yaşadığımız bir farkındalık muharebesi olarak geçmiş. Kur'an'da böyle söylüyor Cenab-ı Hak. Biz ona nimetleri yaşattığımızda bizi unutuveriyor. Yok sayıyor, farkındalık sıfır. Sonra biz acı yaşatmaya başlıyoruz, sıkıntılar yaşatmaya başlıyoruz. Bu kez farkına varıyor, dönüyor.
Ağlamaya başlıyor, sızlanmaya başlıyor. Ya Rabbi bu hastalığı gider. Biliyor. Dün sağlık varken sağlığı Allah'tan bilmeyen, bu sağlığı bana o sağlıyor demeyen kişi hastalığa düşünce dünkü sağlığını verenin Allah olduğunu hatırlıyor ve bugün şifa bekliyor. Bu tokatlayarak öğretmek gibi, döverek öğretmek gibi bir şey. Allah Azze ve Celle güvenliklerini alıyor, denize biniyorlar. جَرَيْنَ بِهِمْ بِرِيحٍ طَيِّبَةٍ وَفَرِحُوا بِهَا. Hoş bir rüzgarla bunları kaydırıverdik diyor Cenab-ı Hak. Ama Allah'ı unuttu, yok saydılar. Bu kez öyle rüzgarlar gönderdi ki جَاءَتْهَا رِيحٌ عَاصِفٌ وَجَاءَهُمُ الْمَوْجُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ. Sert rüzgarlar, kasırgalar her taraftan gemiyi yakalar ve bunlar dağlar büyüklüğünde dalgaları görünce Allah'a döndüler. دَعَوُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Bütün içtenlikleriyle ve samimiyetle Cenab-ı Hakk'a yalvardılar. لَاِنْ اَنْجَيْتَنَا مِنْ هَذِهِ. Bizi bundan kurtarırsan لَنَكُونَنَّ مِنَ الشَّاكِرِينَ. Biz kesinlikle şükredenlerden oluruz. Soru şu, bunlar demin o denizdeki istikrarı, o geminin o güzelim denizdeki sürüklenmesini, dengesini, bu nimeti, bu güvenliği Allah'tan bilmiyordularsa başlarına sıkıntı gelince bu hazır bilgiyi nereden buldular? Nereden hızlıca bu bilgiyi içeriden çağırdılar? Bunun cevabı şu, biliyorlardı, bilmiyormuş gibi yapıyorlardı, farkındaydılar, farkında değilmiş gibi yapıyorlardı. Ama iş ciddiye binince bu farkındalıklarını ansızın açığa vurmaktan çekinmediler. Çünkü işler ciddileşti, can boğaza geldi, dayandı. وَظَنُّوا أَنَّهُمْ اُحِيطَ بِهِمْ. Özellikle Allah bu zannı öne çıkarmış. Yani artık işimiz bitti zannı egemen olunca دَعَوُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Bütün içtenlikle Allah'a dönüp yalvardılar. Demek ki farkındalığımız üzere yaşıyoruz aslında. Biz bahçeye bahçıvanın girdiğini görüyoruz ama onu görmemiş gibi yapıyoruz. Biz hayatın sahibini hayatın içerisinde yaşarken Biliyoruz, farkına varıyoruz ama farkında değilmiş gibi serbest hareket edebilmek için avantaja dönüştürüyoruz. Bu oyun böyle devam ederse ne olur? Kulun hayatında bu sürekli tekrar ederse ne olur? Cenab-ı Hak dedi ki insan bunu sıklıkla tekrar etmekten bıkmaz, usanmaz. Yüzsüz bu. O kadar derin derin acı acı yalvarır. فَلَمَّا كَشَفْنَا عَنْهُ ضُرَّهُ Biz sıkıntısını giderince مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ Basıp gitti. Sanki demin o sıkıntısından ötürü bize yalvaran o değildi. Sanki o değildi. مَرَّ كَأَنْ لَمْ يَدْعُنَا اِلَى ضُرٍّ مَسَّهُ. Bu artık farkındalığın israf edildiği bir düzlem.